STEM'le ilgili Canva nasıl kullanılır konusunda ben sizlerle biraz görüş bildireceğim. Şimdi biz normal şartlarda arkadaşlar STEM öğretiyoruz. Öğrencilerimizle proje yapıyoruz vesaire. Burada şunu yapıyoruz aslında. Öğrencilerimizle dijitalleşmeye çalışıyoruz. Neydi bizim asıl konumuz şu an için nedir? Aslında bizim yapmaya çalıştığımız 21. yüzyıl becerilerini öğrencilerimize anlatmak, 21. yüzyıl becerilerini öğrencilerimize kazandırmak. Peki biz bunu kazandırırken ne yapacağız? Neler yaparak onlara bir şeyler öğreteceğiz, neler yapacağız? İşte bu konuda şimdi sizlere birkaç bilgi göstereceğim. Bugün birlikte STEM projelerine nasıl bir dijital sihir katacağımızı, o projelerin nasıl çok rahat bir şekilde dijital araçları Canva'yı kullanarak nasıl daha rahat, daha hızlı çözümler üretebileceğimizi göstereceğiz. Şimdi Canva'yı daha önce hangi amaçla kullandınız görmek istiyorum arkadaşlar. Eğer şeye yazarsanız sohbet bölümüne Canva'yı ne amaçla kullanıyorsunuz? STEM projelerinde mi kullanıyorsunuz? Afişte mi, broşürde mi? Sohbet kısmına yazarsanız çok sevinirim. Oradan bir bakalım Canva'yı niçin kullanıyormuşuz? Evet, afiş hazırlama, video hazırlama, projelerde çoklu medya, YTEK eğitimlerinde çok güzel, eTwinning'de çok güzel. Evet, zaten Canva'yı biliyoruz o zaman. Size başka bir soru soruyorum. Kendinizi Canva ile nasıl hissediyorsunuz? Canva ile olmadan önce ve Canva ile, yani birçok dijital araç var mutlaka. Ama neden Canva? Neden? Yani Canva ile çalışırken kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Evet, her şeyi daha kolaylaştırmış, mutluyuz. Canva çok rahat. Tasarım için çok güzel, kolay. Evet, çok güzel dönütler alıyoruz. Canva <laughs> candır. Evet, candır arkadaşlar. Canva gerçekten bir candır. Canva can diyoruz. Evet, çok güzel. Güzel dönütlerimiz var. Çözünürlüğü çok iyi. Evet, şimdi daha da artıyor. Evet arkadaşlar, eğer öğrencinizin bir çalışmasında çok değişik güzelse, tasarım açısından çok güzelse, evet, orada mutlaka Canva'nın olduğunu görebilirsiniz. Şimdi Canva bu kadar detaylı, bu kadar güzel, bu kadar şey veriyor bize. Bakalım Canva ile ilgili bizler neler yapabiliyoruz? STEM projelerinde Canva'yı nasıl kullanabiliyoruz?
Şimdi Canva'ya geldiğimizde arkadaşlar arama çubuğuna şablonlar ve metinler, görsel öğeler, paylaş, indir butonları var. Şimdi biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Canva'yı açtığımızda ilk yapmamız gereken şey arkadaşlar Canva'da arama yapmak. Neden arama yapmak? Çünkü tasarım bir uzmanlık işidir. Herkes tasarımcı değildir. Tasarımın bazı kuralları vardır. O kurallara göre oyun oynamak lazım. Yoksa sıfırdan tasarıma başladığınızda biraz sıkıntılı çalışmalar ortaya çıkacaktır. İlk önce yukarıya gidiyoruz ve Canva'da arama yapıyoruz. Ne ile ilgili STEM çalışması yapıyorsak STEM yazıp arama yapabiliriz. Canva'da STEM ile ilgili o kadar çok şablon var ki 1454 tane şu an STEM ile ilgili sunudur, afiştir, inografiktir vesaire birçok çalışma var ve bunların hepsinin ortak özelliği tasarım açısından tasarımın kurallarına, kaidelerine göre oluşturulmuş şekilde arkadaşlar. Canva'nın bu yönü çok güzel. Canva şablonlarda ne yapmak istiyorsak ona özel şeyler görebiliriz. İşte şu mesela hoşumuza gittiğinde bu şablonu özelleştir diyerek yolumuza başlayarak bu şablon üzerinde bir yerleri değiştirerek kendimize özelleştirerek devam etmemiz gerekiyor. Biz tasarımcı değilsek, tasarımın kurallarını çok iyi bilmiyorsak başlangıç noktamız bura olmalı ve zaman zaman artık tasarımın kurallarına aşina oldukça sıfırdan tasarımlar yapabiliriz. Evet, şimdi Canva'nın sadece orası mı var? Canva'nın arkadaşlar bakın tasarım şablonlar bölümünde eğer ararsanız o kadar çok şey var ki her dersle ilgili hemen hemen Canva Creator'larımız var. Canva Creator elçilerimiz ki Türkiye'de birçok öğretmen arkadaşımız var. Bunlar oturuyorlar sizin derslerde kullanabileceğiniz tarzda şeyler hazırlıyorlar. İşte ilkokul, ana sınıfı, ortaokul, lise konularında size sunular, slaytlar hazırlıyorlar, afişler, inografikler hazırlıyorlar. Onlara da ulaşarak oradan çalışabilirsiniz. Ve bir başka konu, Canva'nın bileşenler tarafı. Canva bileşenlerde arayın mutlaka. Derstesiniz, bir konu üzerinde bir bilgi vermek istiyorsunuz. Bununla ilgili bir çalışma yapmak istiyorsunuz. Mutlaka ilk yapmanız gereken şey arama olacaktır. Eğer iskelet anlatıyorsanız sağda solda stocks görsellerde aramanıza gerek yok. Bakın iskeletle ilgili sol taraf menümüzde işte isterseniz grafik tarzında, isterseniz fotoğraflar, isterseniz videolar konusunda birçok şey görebileceksiniz.
Ve Canva'nın en güzel yönlerinden birisi arkadaşlar, metinde, görsel öğelerde çok fazla bileşenler var. Bu bileşenleri istediğiniz gibi de kullanabilirsiniz. Ve Canva Education hesabınız varsa, eğitim hesabınız varsa bunların hepsi eğitim amaçla kullanmakla birlikte ücretsiz ve telifsiz arkadaşlar. Herhangi bir telif sorununuz olmayacaktır. Kar amacı gütmüyorsanız Canva Education, Canva eğitim sürümünü kullanabilirsiniz. Nasıl üye olacağınız vesaire YouTube'da videolarda var arkadaşlar. Oraya fazla girmeyeceğim. Bugünkü konumuz STEM ve Canva'nın nasıl birleştireceği. İşte STEM deyince, 21. yüzyıl becerileri deyince en çok kullandığımız konulardan bir tanesi de arkadaşlar nedir? Tabii ki işbirlikçi bağlantılardır. Şimdi bir çalışmayı öğrencilerimizle işbirliği içerisinde çalışmak için Canva'da çok güzel çalışma alanı elde ediyoruz. Mesela eğer bu şablonu öğrencilerimizle paylaşacaksak, paylaş da yalnızca siz erişebilirsiniz değil, bağlantıya sahip herkes düzenleyebilir şeklinde bağlantı oluşturur ve gönderirseniz bu bağlantıyı aynı anda o şablonda herkes kullanıma sahip olacaktır. Yani bir afiş tasarımında, bir sunum tasarımında, bir hesap cetvelinde vesaire biraz sonra paylaşacağım bazı bilgiler, belgeler var. Orada göreceksiniz. Herkes onlara erişebilir ve orada gerekli ihtiyacı olan yeri düzenleyebilir. Veya öğrencinizin düzenlemesini istemiyorsunuz. Öğrenciniz size çalışmayı göndersin. Onun üzerinde yorum yapabilirsiniz. Veya işte öğrencinin yorum yapılacağı bir belge gönderebilirsiniz. İsterseniz burada sınıflarınızı oluşturup bir projeyle ilgili, sadece bu projenizle ilgili, STEM projenizle ilgili bir sınıf oluşturup öğrencilerinizi ekleyip sadece o öğrencilerinizle paylaşabilirsiniz. Veya bir tane kişiyi, işte yazdığınız buradaki bir ismi, mesela Pınar diye bir arkadaşınız var, öğrenciniz var, ona gönderebilirsiniz. Veya bir 8A diye bir grubunuz var, 8A grubu diye bir sınıfınız var, 8A sınıfına gönderebilirsiniz. Veya işte buradan istediğiniz şekilde erişimi vermek istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Veya bozulmasını istemiyorsunuz. Her öğrenciden farklı bir tasarım istiyorsunuz. O zaman yapmanız gereken şey burada şablon bağlantısı olarak paylaşmak. Eğer bunu şablon bağlantısı olarak paylaşırsanız her öğrenciye benzersiz bir kopya oluşacak ve öğrencimiz oradan aldığıyla istediği gibi bunu değiştirecek ve size geri gönderebilecektir. Evet, ben şimdi size biraz daha ilerleyen aşamalarda neler yapacağımızı gösterelim. Evet, bir STEM haftası ya da bilim şenliği renkli afiş oluşturmak istiyorsunuz.
Çok kolay. Hemen tasarım tarafından aratıyorsunuz. Güzel bir afiş tasarlıyorsunuz. Bakıyorsunuz hali hazırdaki afişlere. Oradan sadece tarihini, saatini, ikonlarını, renk uyumunu, font seçimini yaptık. Evet, bitti. Tasarım bir değildir. Öğrencilerinizin bilimsel sesini duyurmanın en güçlü yolu bu tasarımda Canva'nın geri planda size verdiği kazanımları kullanmak arkadaşlar. Evet, öğrencilerin proje süreçlerini yazacakları soruları, hipotezleri, işte birçok gözlemleri, birçok şeyler var. İşte bunları Canva üzerinde kullanabilirsiniz. Biraz sonra örnekleriyle size bunları göstereceğim. Canva'nın Magic Write, sözlü, sihirli yazı özelliği var arkadaşlar. Bir proje yazıyorsunuz. Proje yazarken takıldınız veya bir etkinlik planı hazırlamanız gerekiyor. Burada Canva'nın sihirli yazı özelliğini görebilirsiniz. Bir resim arıyorsunuz. İşte internetten aradınız, Canva bileşenlerden aradınız. Yok, bulamadınız. O zaman gelip Canva'nın sihirli özelliklerine gelip buradan Canva'dan bir o resminizi tarif ederek yapay zekadan görsel oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Canva çok gelişmiş özellikleri var bu konularda. Evet. Burada çalışmalarınızı isterseniz PNG, PDF, video vesaire birçok şekilde çalıştırabilirsiniz. İsterseniz bir sınıf oluşturup öğretmen arkadaşlarınızla birlikte o sınıfı ya da o projeyi yönetebilirsiniz. İşte 5 tane öğretmen, 10 tane, 20 tane de öğrenciyle bir proje hazırlıyorsanız öğretmenleri yönetici olarak seçip öğrencileri orada grup olarak seçip öğrencilerinizle bu çalışmaları yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Canva sadece tasarım değil, hayal gücünü sınıfa taşıyan bir araç. Bakalım neler yapabiliriz. Bakın, Canva'nın belgeler özelliği var. Şimdi bir proje hazırlama çalışmasını yapacağız. Ben kendim şu şekilde bir STEM projesi hazırlamak istiyorum. İşte aklımda fikir yok. 6-7. sınıf öğrencilerle çok da güzel bir şey olsun diye bir komut hazırladım bakın. Burada bir STEM projesini nasıl Canva ile entegre edebileceğim şekilde bir etkinlik planı hazırlamasını istiyorum ve Canva'nın yapay zekasına gelip bunu yeniden yaz diye ya da yazmaya devam et dediğimde Canva bana yapay zekayla bana bir projenin genel içeriğini ortaya koyacak şeyler veriyor. Ve içerisinde işte her aşamada neler yapacağımı anlatarak bakın burada bana hazırladı. Ekle dediğimde alt tarafta Bu bana bir fikir verdi arkadaşlar. Yenilenebilir enerjilerle ilgili geleceğin ışığı, enerji kahramanları ismim, problem durumumu koydu, STEM'le entegrasyonunu yaptı, derslerle entegrasyonunu yaptı, 21. yüzyıl becerilerle entegrasyonunu yaptı, kazanımlarını ortaya koydu. Etkinlik sürecini 5E'ye göre yaz demiştim. 5E'ye göre bir etkinlik süreci tasarladı. Değerlendirme ve ürün çıktı için bana fikirlerini verdi. Ben dedim ki değerlendirme için Rubik tarafını biraz geliştirmek istiyorum. Geldim buraya. Değerlendirme Rubik'imi de ona yaptırmak istiyorum. Geliyorum buraya, yazmaya devam et demiyorum. Yeniden pardon yazdı, yanlış yaptık. Geliyorum buraya, seçiyorum burayı, tıklıyorum sihirli yazıya. Şuradan özel komuta tıklıyorum. Ruby'yi hazırla diyorum. Ve bunu komut olarak girdiğimde öğrencilerimle birlikte yapabileceğim. <laughs> Burada yapmadı. Şöyle diyelim. Öğrenciler için bu konuyla ilgili promptumu güzel seçmedik. Rubik hazırla. Evet, oluştur dediğimde bakalım Rubik hazırlayacak mı? Evet, Rubik'imi de hazırladı arkadaşlar. İstersen burada Canva yapay zekasında diğer yapay zekalardan farklı olarak paragraflara müdahale edebiliyorum. İstediğim yerde istediğim bir detaya inmek için onu kullanabiliyorum. Sonra STEM projemi, teknoloji odaklı eğitim senaryosu şablonumu yine burada istersem düşünün, bir ortamdasınız. Öğrencilerimizle yenilikçi bir sınıftayız. Öğrencilerimizin işte hepsinin ayrı teknolojik aletleri var, bilgisayarlar var, işte dizüstüler var. Hepsi internete bağlı ve öğrencilerimizle bir senaryo geliştirmeye çalışıyoruz. İşte bir bağlantıyı buradan paylaşıp herkesin düzenleyeceği şekilde bir bağlantıyı gönderdiğimizde bu şablonu herkes birlikte çalışabilir arkadaşlar. Bakın sunumdan ne yaptık? Sunumdan bir belgeye geçit yaptık. Sonra öğrencilerimizle çalışmaya devam ediyoruz. Projemizin bir takvimini yapalım dedik. Bakın hali hazırda Canva'nın şu an yeni gelen özelliklerinde Canva Excel özelliklerini getirdik. Canva Sheets. Ana sayfaya geldiğinizde Canva tablolar diye göreceksiniz. Burada hali hazırda bu yıllık takvim hazır arkadaşlar. Siz sadece geleceksiniz. Bu yıllık takvimde şu gün şu saatte şunları yapacağız, bunları yapacağız diye kendiniz onları projenizin planını buradan doldurabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında Şöyle ilerleyelim. Bir bakın, beyin fırtınası yapmanız gerekiyor öğrencilerinizle. Yine yenilikçi sınıftasınız veya öğrencilerinizle evden çalışıyorsunuz, online çalışıyorsunuz. Öğrencilerinizin işbirlikçi çalışmayla burada işte öğrencilerin beyin fırtınalarını alabilirsiniz arkadaşlar. Öğrencilerinizden görüşlerini buradan alabilirsiniz. Gruplar birbirleriyle beyin fırtınasını buradan gerçekleştirebilir. İşte biz burada STEM'de bunu mutlaka kullanmamız gerekiyor. Bir problem durumu ortaya koyarken öğrencilerimizin beyin fırtınasını buradan alabiliriz. Yine projemizle ilgili çalışmaya devam edeceğiz. Bir problem durumunu ortaya koyduk. Hemen bir SWOT analizi yapacağız. Yine bunu işbirlikçi çalışmayla SWOT analizini yapacağız. Hocam SWOT analizi çok güzel yapmış burada. Bunu nereden yapıyoruz? Eğer beyaz tahtayı açıp buraya bileşenlere geldiğimizde arkadaşlar, tıkladığımızda SWOT analizi dediğimiz zaman bakın burada SWOT analizi çeşitleri gelecektir. Veya bununla ilgili beyin fırtınası derseniz onunla ilgili bilgiler gelecektir. SWOT analizimizi yaptık. Projemizin bir yol haritasını ortaya koymamız lazım. Arkadaşlar şu an bu hali hazırda hazır. Şu gördüğünüz proje yol haritası olayı Canva'nın kendi içerisinde var. Ben bunu oturup kendim tasarlamadım. Buradan direkt aldım. Buraya attım. İşte burada başlıkları değiştireceğim. Projemin ismini yazacağım. Buradaki ayları, günleri kafama göre değiştirip ve burada gelişimi değerlendirme ile ilgili her şeyi buradan yapacağım. Projemin yol haritasını yapacağım. İşte ilerleyen safhalarda yine bir zihin haritası yapmam gerekiyorsa yine fikir zihin haritası şablonu hazırda var. Canva'dan buraya aktarıyorum ve Canva'dan bunu kullanabilirim. Evet, her şeyim tamam, artık görevlendirdim ve görevleri öğrencilerimle beraber izleyici yapmam gerekiyor. Bakın görev izleyici. Kaç gün kim yapacak? Şu arkadaş yapacak. Kaç günde yapması gerekiyor? İşte tamamlama oranı vesaire, bunların hepsi şu an bu gördüğünüz görev izleyici Canva'nın tablolar tarafında yeni çıkan bir özellik. Direkt oradan tıklıyorsunuz, buraya atıyorsunuz ve sadece yapacağınız şeyler şunlar. Görevlileri seçmek, görevlerini vermek arkadaşlar buraya. Şöyle baktığınızda da hangi öğrencimiz hangi haftada ve hangi görev devam ediyor. Bakın buraya gelip görev tamamlandı ki yeni yeni seçenekler de ekleyebilirsiniz buna. Yine Canva burada da size STEM projelerinde ne yapıyoruz? Bir maliyet hesaplamamız gerekiyor. Maliyet hesaplarken de yardımcı oluyor. Fiyat hesaplayıcı. Canva Sheets'e bunu bir göstermek istiyorum. Canva'nın bu yeni özelliğini size. Buradaki özellikler çok güzel. Geçen hafta bir fuarda tanıtıldı.
Bakalım e-tablo'ya geldik. E-tablo'ya direkt tıkladığımızda arkadaşlar sol tarafta bize kendi tasarımlarını gösteriyor. Bakın şurada sol bölümde aşağı doğru indiğinizde hali hazırda projenizde kullanabileceğiniz şeyler var. İşte sosyal medya ile ilgili bir planlamanız varsa tıklamanız yetiyor. Yeni sayfa, geçerli sayfayı değiştir dediğinizde burada sosyal medya planınız hazır arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece kimlerin görevlerini yayınlamak. Bu İngilizce hocam, hiç sıkıntı değil. Yeniden boyutlandır diyoruz. Çeviri diyoruz ve bu mevcut sayfamızı istersek buradan yukarıdan Türkçeyi seçerek istediğimiz dile de anında çevirebiliriz arkadaşlar. Yani burada Canva Sheets'te hocam bunlar İngilizce demenize gerek yok. Hepsinin Türkçe olarak karşınıza çıkabilir. Bu şablonlarda da her şeyde de var arkadaşlar. Burada çevirmedi. Bana karşı hainlik yaptı ama yapıyor arkadaşlar. Ben bugünkü çalışmalarımda bunu kullandım. Bakın bu fiyat hesaplayıcı da farklı bir dildeydi. Fiyatlarımızı hesapladık. Sonra bunun neyini yapmamız lazım? Bütçesini takip etmemiz lazım. İşte bir bütçe planı hazırladık. Bütçenin takipçisini de buradan yine yapabiliyoruz. Bu da hali hazırda şu an Canva'nın Sheets özelliklerinde var. İşte devam ediyoruz. Bir eğer seyahat planlıyorsak şeyle ilgili gidilecek yer var. İşte bununla ilgili bir gezi gözlem inceleme çalışmaları yapılacaksa istersek bu seyahat programında da burada arkadaşlarımızla beraber bunu paylaşıp hep birlikte işte herkesin bir çalışmaya ortak olmasını sağlayabiliyoruz. Şöyle bir dikkat ettiyseniz arkadaşlar, projenin STEM projesinin başlangıç aşamasından şu an ortalarına kadar geçtik ve Canva dışı hiçbir uygulama kullanmadık. Canva Education hesabımız varsa şu ana kadar olan her yeri tamamen Canva'da işbirlikçi bir şekilde yapabildik veya devam ediyoruz. Seyahat planlamamızı yaptık, gittik seyahatlerimizde araştırmalarımızı yaptık, öğrenmelerimizi yaptık ve güzel bir video yayınlamak istiyorsak hemen oturup videomuzu yine burada Canva üzerinden gerçekleştirebiliriz. İşte şuradan daha önce benim çalıştığım bir video göstermek istiyorum. STEM keşif kampanyasıyla şöyle bir videoyu oradan hazırlayabiliriz. Evet, hazır şablonlardan alarak bakın bu tamamen hazır bir şablonu ben kendim üzerinde oynayarak yaptığım bir şeydi arkadaşlar. Sonra Videomu da hazırladım. Sosyal medyamda da sundum. Sonra devam etmek istiyorum. Ne yapabilirim? <clears throat> Bir infografik hazırlamak istiyorsam, bakın şu infografiği biraz önce yine şablonlardan buldum. Yani infografiği de alıp burada istersek program, hani bir projemizin çıktıları bölümünde öğrencilerimizin veya kendim işte çalışmalarımızı ortaya koyacağımız bir çıktılar bölümü var. Hemen infografiğimizde projemizle ilgili öğrencilerimiz buradan düzenleyebilir. Bununla ilgili sosyal medyalarda değişik çalışmalar yapabilir. Bu şekilde farklı ebatlarda, farklı şekillerde afiş, broşür çalışmalara yapabilir. Bakın Canva'nın yeni gelen özelliklerden bir tanesi. Bunu arkadaşlar hazırlayıp sunmam 7 dakika almadı. 5 dakika civarında aldı arkadaşlar. Şu proje sitesi tamamen Canva kodla hazırlandı. Ben sadece bir konu verdim. Dedim ki bir proje hazırlamak istiyorum. Bir web sitesi hazırlamak istiyorum dedim. Gördüğünüz gibi projemin web sitesini bana hazırladı ve bunu Canva ücretsiz olarak sunabilmem için web sitesi şu an dünyaya açık bir şekilde var arkadaşlar. Bu siteyi de yayınlamış olduk. Bir proje web sitemiz var. Yani Canva ile olasılıklarınız çok yüksek. İsterseniz sosyal medyalarınızda, isterseniz web sitesi olarak da projenizin çıktılarını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ana sayfamı kaybettim. Kapattım mı acaba? Ha, şurası. Web sitemi de oradan yaptım. Sonrasında ben bunu kitaplaştırmak istiyorum. Bu çalıştay sonrasında da yapacağımız gibi kitaplaştırma için de yine Canva'yı kullanabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Canva'nın hazırlanmış Canva'da bir kitap çalışmasını burada görebiliyorsunuz. İşte Canva'da olasılıklar hayal gücünüze, sınırlarınız tamamen hayal gücünüze bağlı. Devam ediyor. Canva'da yapabilecekleriniz bir STEM senaryosunda senaryonun hazırlanması, işlemlerin takip edilmesi ve sonuçta çıktılar bölümüne kadar Canva'yı STEM'de her şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi Canva eğitimi değildi bu. Çok vakit almamak adına çok kısa ve hızlı anlatımlar oldu. Canva'yı öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar şu QR kodla daha önce verdiğim bir eğitimin YouTube videoları var. Buraya girip Canva'yı baştan sona eğitimini alabilirsiniz. 8-10 saatlik bir video var burada. Bu videonun olduğu bu da web sitesi arkadaşlar. Şu şekilde videolara buradan izleyebilirsiniz. Birçok konu var hiç anlatılması gereken Canva'yı sunumlarınızda nasıl kullanacağınızla ilgili. Pınar Hocam, değerli Pınar Hocam'la birlikte 8 haftalık bir setimiz vardı. Buradan eğitimi, yani Canva eğitimini alıp sitemi zaten öğrenmeye başladınız. Senaryolarınızda nasıl kullanacağınızı buradan eğitim alabilirsiniz. En son olarak ben yine nerede benim şeyim? Şurada mı?
Hep karıştırıyorum. Evet, şu sağdaki QR kodu taratırsanız bu siteye ulaşabilirsiniz. Birazdan da ben chat'e atarım bunu. Buradan arkadaşlar eğitim alarak Canva'yı STEM'le entegre edebilirsiniz. Bu sunumu da yine web sitemize attık arkadaşlar. Ulusal STEM Çalıştayımızın web sitesinde Canva üzerinden yapıyoruz. Bakın burada web sitemizde bundan sonraki süreçle ilgili, yani yarın, ertesi gün vesaire yapılacak her şeyle ilgili tüm bilgilendirmeleri buradan yapabilirsiniz. Buradan devam edebilirsiniz. Bu siteyi kaybetmeyin. Şu an WhatsApp gruplarımızda sabitledik zaten. Burada katılımcı yoklama, Teams linki vesaire her şeyi buradan bulabileceksiniz.